Sıkıntılar olabilir, ne bileyim tartışmalar olabilir.
Ya Mehmet Hocam, Mehmet Hocam ben gene söylüyorum bak.
Abi silahların ne işi var? Savaş mı var? Bir, bu ne ya?
Fesih'in o köyde Artışların toplam kırk beş tane oyları var.
Yazıktır ya.
Artışların da kırk beş elli tane oyları var. Bak biz kendi aramızda kendi oylarımızı Fesih muhtar yaptık.
Hı.
Ya tamam.
Dışarıda bak, dışarıda burada yani gurbette gelen bizim gençlerimiz ikametgahları orada, oyları orada kullanacaklar ya.
Tamam gittiler kullandılar.
on sekiz tane seçmeni biz kendi biz kendimiz yo biz kendimiz gönderdik.
Bir sıkıntı yok. Siz destekliyorsunuz. Bakın Abdurrahman Bey bir şey diyeceğim.
Yo ben lafımı bitireyim.
Ha.
Kendimiz gönderdik, Fesih muhtar yaptık.
Biliyorum söyledim.
Ha.
Daha önce de söyledim.
Fesih muhtar yaptık. Fesih ne yapıyor?
Evet.
Buraya bağlanamıyor. Ben dün Pınar Hanım'a diyorum ki Artış'ı boş ver. Fesih olarak köy, köy muhtarı olarak
Bağlanmıyor.
Evet, ben de onu söyledim. Fesih
köy muhtarı
Bağlanmıyor.
Bey'in bağlanıp bir şeyler söylemesi lazım.
olarak tarafsız olarak de ki de ki ben görmedim.
Bu aileler arasında ne var?
Evet şu olaydır, şu olaydır, şu olaydır anlatsın. Ya da desin ki Abdurrahman yalan söylüyor. Hanifi buradadır.
Ya şimdi bu işin o boyutu tamam.
Öyle bir şey yok.
Ama ben şu silah üzerinde duracağım. Bakın insanlar kullandıkları aletler kendi kişiliklerini değiştirir. Sizin elinize eğer silah varsa o silaha uygun kişilik geliştirirsiniz ve bir yerde o silahı kullanma ihtiyacı hissedersiniz.
Doğru. Doğru.
Tutar birini ya yaralarsınız ya öldürürsünüz.
Bak, bakın ben şunu da söyleyeyim.
Evde silahın ne işi var ya?
Bak şunu da söyleyeyim. Fesih Artış ısrarla tabancayla vuruldu Şevket, şey Hanifi. Bak ısrarla tabancayla vuruldu. Biz de dedik ki bu niye ısrarla tabanca diyor. Bir gün ben dedim Fesih, ben yeni jandarmadan geliyorum, raporda dedim ağır silah keleşle vurulmuş, sen tabancada bahsediyorsun.
Abi silah pazarı varmış demek ya. Bu ne ya?
Baktım ki ya dedi keleştir. Sonra da biz orada toplantı yaptık. Ee, şey tabancadır. Biz orada toplantı yaptık. Dedi ki dokuz milim tabancayla vurulmuş. Bak on dörtlü dokuz bak öyle diyor.
Nereden öğrenmiş?
Ben de diyorum niye? E diyor Şevket'in tabancası o dokuz milimdir. Şevket amcam dedi ki Şevket amcam dedi ki Fesih benle sen gittik.
Abi olaya bak ya. Silah deposu olmuşlar ya.
Bak benle sen gittik yüz elli bin lira sen dokuz milim tabanca oğluna almadın mı?
Niye aldı ya? Niye?
O, yo yo sen
Düşman mı?
Yani
Ne?
almadın mı? dokuz milimse
vahşi hayvan mı var orada da? Hani vahşi hayvanlardan korunmak için mi bunlar
Ne, ne yani o silah niye alınıyor ya abi?
bak ya Şevket
şey yapıyorlar
Gözünü seveyim.
amcam ona diyor Fesih diyor biz gittik sen yüz elli bin lira oğluna dokuz milim tabanca almadın mı?
ağır?
O zaman sen de getir tabancanı teslim et devlete, ben de teslim edeyim. Getir.
Ya herhalde evde silahın ne işi var ya?
Ya Fesih diyor ki e ben niye teslim edeyim?
Ya böyle saçmalık olur mu ya?
Ya Fesih sen köyde yani niye silah alıyorsun?
Evet.
Neden silah alıyorsun? Sen neden, sen muhtarsın, neden keleşle geziyorsun? Sen kimsin?
Ya kardeşim sizin oturup köydeki bak bak Abdurrahman Bey köyde genç çocuklar nasıl okur, nasıl meslek
Ya üstünde bir ceketin yok, sen nasıl keleş alıyorsun?
Ha.
sahibi olur, nasıl bilim yapılır, ülkeyi nasıl kalkındırırız tabii.
O yüz elli bin lirayı okuluna harca çocuğun.
Ya Mehmet Hocam,
Yapay zeka var, bilmem ne var. Hocam siz öğrencilerinizi, çocuklarınızı buna destekleyin.
Mehmet Hocam, bakın, bakın ben çocuklarımla nasıl gurur duyuyorum?
Silah almak ne demek ya çocuğa? Yani var ya inanamıyorum.
Çok, benim mesela çocuğum, çocuğum onuncu sınıfa giden çocuğum resim çizip getirip burada ben gurur duydum.
Hı. Evet.
Evet.
Herkes bana, ben çocuğumu böyle yetiştirmek istiyorum.
Evet canım benim.
Ben çocuğuma silah alacağıma kalem alıyorum.
Olması ki ha ha ya
Ben çocuğuma silah alacağıma size yemin ederim benim çocuk sadece resim çiziyor.
ya çocuğa
Ben her sene belki on beş yirmi bin lira sadece onun resim malzemelerini alıyorum.
ne güzel işte destekleyeceksin ya.
Ne güzel.
Moda tasarımı okuyor,
Böyle olması lazım.
Evet.
size yemin ederim moda tasarımı okuyor.
Evet.
Size yemin ederim ben her sene belki otuz bin lira sadece ona parça kumaş şey alıyorum ya.
Aziz Sancar Hoca bak Mardin'den köyden çıktı Nobel aldı.
Aferin ya.
Ben <laughs> ben çocuğuma
Sizlerden niye birileri çıkmasın?
Tabii.
niye silah alayım? Ben kendime size yemin ederim ben şimdiye kadar belime silah takmamışım.
Bravo.
Askerde bu yana belime silah takmamışım.
Ya anlamı yok yani, manasız bir şey.
Aynen.
Ne gerek var?
Yani bravo.
Benim silahla senin ne işin var yani? Ne?
Şimdi bu adamlar bu adamlar ya üç tane çocukları var. Bunları siz bunları şeye mi yetiştiriyorsunuz? Neye yetiştiriyorsunuz? Neye yetiştiriyorsunuz?
Ya bak bak düğün oluyor. Düğünde halay sekiliyor. Birilerinin elinde silah pat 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 sıkıyor.
Ay ya.
Ya sen ne
Ya
Çoluk çocuk
yapıyorsun?
evet, kaç
ortalıkta.
Mantar tabancası mı bu ya?
kere ondan öldü.
Bizim bizim bizim
Gerçekten su tabancası sıkıyorlar sanki.
Bu, bu ne ya?
gençlerimiz, bizim genç artışların gençleri sadece A B'nin çocukları yirmi tane elli yani yani o yirmi yaşlarında gençlerdir.
Abi gözünü seveyim.
Buraya çalışmaya geldiğin zaman size yemin ederim bir iş yaptığın zaman, bir firmanın işini yaptığım zaman o çocuklar benim korkumda bir kişiye yanlış yapamıyorlar. Yanlış konuşamıyorlar. Neden? Çünkü biz diyoruz ki ayıptır. Biz burada ekmeğimizde şeyimizdeyiz.
Ya herhalde.
Evet.
Kimseye bir laf söyleme, bir şey söylediğin zaman tamam. Bana söyleyin. Kimse bir şey söylemeyin. Yani ben bu çocuklara istersen silah da veririm, istersen her şeyi de
Evet.
Ya
yaparım. İster ya böyle şey olur mu ya?
Evet.
ya biz bu çocuklara okumayı, bilimi sevdirmeyi vermemiz lazım ya.
Hangi yolu denesen o yoldan gidersin.
Bravo.
Okusun bunlar, devlete, ülkeye, insanlığa faydası olsun diye teşvik etmemiz lazım. Silah alıp cebine koymanın alemine.
Yani
Mehmet Fatih Bey söylüyor, yok bir çocuğuna silah almış git Fatih'i vur ya.
Evet, git onu vur.
Ya bu ne ya? Ya böyle bir şey var mı ya?
Ya çocuk bana diyor amca diyor. Diyor amca diyor mezarlıkta mı zafer
En büyük silah kalemdir,
Ya o
verip.
kalem.
çocuğun o sırada aklı şaşsa beşse
Evet.
Ya zaten
babasının acısıyla gitse vursa.
evet ya.
Ya silah kişiliği değiştirir.
zaten bak zaten bak mesela ben kendi söylüyorum.
Evet, ben o yüzden korkarım, hiç
Ya ben de
Bak kendi söylüyorum.
ruhsatlısını bile istemem.
o yüzden taşımam.
Ben otuz senede fazladır İstanbul'dan size yemin eden ben daha biriyle kavga etmemişim. Biriyle yani kavga etmemişim.
Aa, bravo sana.
Hadi bir hesap kitapta bir yani tartışmamız olursa kavga değil sadece tartışmamız olursa tekrar oturup tekrar yapıyoruz.
Olabilir, o herkes olur. Tabii.
O ayrı yani yemin ederim biz yani ben hiç kimseyle kavga etmedim, etmiyorum da. Yani hiç ne kavga ediyorum ne de ederim.
Ya gerek yok. Gerek yok.
Ama bunlar nasıl mesela böyle bir şey yapıyorlar. Sen adam öldürmüşsün. Ya madem kaza ile sen getir teslim et.
Olabilir. Evet dediğiniz doğru. Kaza olmuş olabilir.
Yani niye sen şimdi hani
Ha bu durumda Nur Hanım da tabii yani şey,
Kazaya inanıyor muyuz artık hocam
ya kaza
kazaya bağlı
ya?
değildir de. Kaza değildir de.
indirimli bir ceza almış.
Yani.
Çünkü çünkü kaza niye kaza değil?
Olabilir.
Oradaki kovanlar uyuşmuyor. Bir kere kaza değil.
Ya düğünün içinde serseri kurşunla gitseydi kaza diyebilirdik de arkadaşım tenha yerde pusuya yatılmış,
Yani
O
Bir de o
yapmayalım yani.
kasten.
yara yara izlerini hocam söylemişti,
şimdi yapmışsınız
Tabii kasten.
ondan ağır silahla vurulduğu
bir delikanlık,
Yani.
belli.
madem ki bir delikanlık yapmışsınız, bir erkeklik yapmışsınız. Hadi adamı arkada ya da yanda vurmuşsunuz.
Kaza ne olabilir biliyor musun? Yaralamak isterken kazara ikinci kurşunla öldürmüş olabilir.
Ya yaralama
Ya tamam hadi öyle.
Anca o kaza olabilir.
kastıyla diye var ya hukukta.
Siz mesela bir delikanlılık yapmışsınız, bir erkeklik yapmışsınız.
Pusuya yatılmış ama.
Çıkın dedi ki valla ben yaptım.
Bakın Fatih Bey biraz önce güzel bir şey söyledi.
Der mi ya?
Bir araya
Kaç yıl ağırlaştırılmış müebbet?
Tabii canım, en az o hem ağırlaştırılmış adı üstünde, yani en aşağı otuz sene yatıyor.
otuz altı yıl değil mi?
Yani.
Çok iyi şartlı otuz sene.
Kim diyecek ben o kadar baba yiğit tanımıyorum yani, biri çıkıp ben yaptım otuz sene yatarım arkadaşım diyecek.
Ya ya baba yiğit o zaman baba yiğit o zaman
altı sene yakın şeyde hücre
Bak
keleşi alıp
hapsi var bunun.
bir şey söyleyeceğim, zaten baba yiğit olan adama pusu
gezmeyecek.
Ha.
kurmaz.
Yani yani
Anladın mı? Bir derdi hesabı varsa karşısına alır teke tek elleriyle ne
Ya bu
ya
yaparsa yapar.
bu bu hani bu cümleler bile insanı
teke tek değil. Zaten bak zaten Fesih teke tekin adamı değil. Fesih size yemin ederim ben Fesih size anlatsam. Fesih ekrana çıkıp konuşsa hepiniz korkarsınız ya.
Niye?
Diyeceksiniz başka köyde adam yok bunu.
E peki niye onu muhtar yapıyorsunuz?
Bunu, bunu muhtar yaptınız. Ya bir tipine bakın, bir konuşmasına bakın.
E ben sordum işte.
ya kişiliğine şey yapmayalım.
Ya korkarsınız yemin ederim.
Yok yok Abdurrahman kişiliğini şey
Yo yo
E siz seç
yapmayalım.
ben şey olarak demiyorum.
siz seçmişsiniz.
Herkes olabilir.
Teke teke değil. Ya bir tane Mersin'e gelen birine yirmi kişi saldırıp dövüyorlar ya.
E o,
Utanmıyorlar ya.
Doğru, o Erkan Bey dövmüşlerdi ya.
bunlar doğru değil tabii.
Yani utanacak bir şey.
Bu doğru değil. Ama bak Fatih Bey güzel bir şey söyledi. Dedi ki ya artışlar, artışlar, bizler bir araya gelelim. Akil insanlar. Bu olayı beraber çözelim.
Zaten o akil insanlar bir araya gelmişler hocam.
Gelmiyorlar. Fatih Yıldız, Fatih Yıldız bana bak.
Bizim o çıkarttığımız senaryo açık açık isimlerle cisimlerle kendi aralarında konuşmuşlar.
Fatih Yıldız bak. Bak.
Herkes biliyor, tetiği çekeni bile biliyor.
Hocam sizin
O zaman gereğini de
Maddi delil
meslektaşınız bak.
yapsınlar.
örtüştüremiyoruz.
Sizin meslektaşınız Fatih Yıldız'ın abisi. Kendi hastanesi var.
Doktor.
Doktor olan. Kendisi bana söyledi. Dedi ki kardeşim dedi. Onlara da söyleyelim. Bir araya gelelim, toplanalım, bu işi çözelim, bu şekil çözelim.
Evet.
Ya ama adamlar gelmiyorlar.
Yoksa bak kaç aile birbirine düşecek ya, yazıktır.
Gelmiyorlar. Ya Şirin ablamı bak.
Ama onlar bak kendi aralarında toplaşıp bunlara kan parası mı vereceğiz, kan parası mı istiyorlar demeyi biliyorlar.
Şirin he. Şirin ablamı bak ya ben Pınar Hanım bak sizin huzurunuzda da söylüyorum. Bak hepiniz buradasınız. O para kan parası istemiyorum. Sadece fail kimse getirsin, ortaya çıksın.
Ortaya çıksın istiyorsun. Senin niyetin o.
Çocukları da rahat etsinler. Ya çocukları da bizim de onun da artışların da artışların da hiç kimsenin kimsenin parasına ihtiyacı yok.
Doğru. Ya burası sorun para değil zaten tabii.
Yani bizim onlara <laughs> şimdi
Katil kim o çıksın.
Peki merak, merak ettiğim bir şey var Abdurrahman Bey.
mesele para değil ki. Ben şimdi o parayla bırak beş milyon, üç milyon, yirmi milyon. Ben yüz milyon da versem ben kardeşimi geri getirebilirim.
Getiremezsin ya.
Getiremez.
O gitti.
E ben onu demek istiyorum. Yani ben para pulda bir şeyde değiliz ki. Kimse açlıkta ölmemiş ki.
Bir şey soracaksın.
Abdurrahman Bey bir şey soracağım.
Buyurun.
Peki dediğiniz gibi diyelim ki faili verdiler. Bu iş devamında kan davasına döner mi?
Ya size yemin ederim.
Hani ondan dolayı susuyormuş ya kimisi
Size yemin
O, e işte ondan
kan davası
ederim bak. Bak
korkuyor onlar da.
Ha?
ben gene söylüyorum. Size yemin ederim.
Sizce yani hı.
Sadece ben Hanifi'nin çocuklarında korkuyorum. Neden korkuyorum? O çocuklar mesela o köyde oldukları için ister istemez biz buradayız. Herkes işinde gücünde de birileri onlara şey verir, gaz verir.
Gaz verir.
Senin babanı işte o öldürdü, oğlu orada işte bu yere gitti.
Şu anda da aynı durum geçerli.
He?
Şu anda da aynı durum geçerli. En şüpheli o görünüyor.
Ya şu anda geçerli de şu anda mesela çocuklar mesela e, biz çocuklara diyoruz daha fail belli değil.
Ha, anladım.
Ha ben çocukları nasıl yaparım biliyor musunuz?
Hı.
Size yemin ederim. Failler geldi teslim oldu, ben çocukları alıp yanıma alacağım.
Anladım.
Hanifi'ni çoluğu çocuğu ben yanıma alacağım.
Ben de güven.